Değerli SAT-7 Türk izleyicileri merhaba. Ben Erdal Acar. Kusursuz Plan programına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mısır'dan Çıkış kitabından bir bölüm okuyacağım. Fakat bu bölüm öncesinde size Musa'nın İsrail ulusuyla Mısır'dan kurtulduğunda Rabbin onlara Kızıldeniz'den nasıl geçirdiğini ve bu geçirme esnasında onlara nasıl bütün görkemini gösterdiğinden de bahsedeceğim. Düşünebiliyor musunuz? Bir halk bir yerden kurtuluyor, esaretten kurtuluyor ve geldiği zaman büyük bir deniz geçirmesi gerekiyor. Ve Rabbin görkemi orada ortaya çıkıyor ve halkın önünde Kızıldeniz ikiye ayrılıyor ve bir şekilde halk içinden geçerek kurtuluyor ve özgürlüğüne kavuşuyor. Sizin başınıza böyle bir şey gelse sizdeki yürek nasıl olur? Ben biraz bunu size sormak istiyorum. Ve bunun buradan aldıkları teşvikle İsrail ulusunun o Kızıldeniz'i geçtikten sonra söyledikleri bir ezgi var. Ve kutsal kitapta Mısır'dan Çıkış kitabında 15. bölüm Kurtuluş ezgisi olarak geçiyor. Ve buradaki ezgideki sözler ve coşkuyla söylenen, İsrail halkının coşkuyla söylediği bu sözler aslında Tanrı'nın bütün niteliklerini, bütün övgülerini de üzerinde taşıyor. Ben size bu kitapta Mısır'dan Çıkış kitabında 15. bölüm 11 ve 13. ayetleri okuyacağım ama ondan önce size baştaki ayetleri de okumak istiyorum. Bakın göreceksiniz burada İsrail ulusu Tanrı'ya nasıl övgüler veriyor. Bakın 15'e 1'den size 3'e kadar okumak istiyorum. Musa ile İsrailliler Rab'be şu ezgiyi söylediler. Ezgiler sunacağım Rab'be. Çünkü yüceldikçe yüceldi. Atlıları da atlıları da denize döktü. Rab gücüm ve ezgimdir. O kurtardı beni. Odur Tanrım. Övgüler sunacağım ona. Odur babamın Tanrısı. Yücelteceğim onu. Savaş eridir Rab. Adı Rab'dir. Bakın görebiliyor musunuz? Burada İsrail ulusu deneyim aldı. Yani Kızıldeniz ikiye ayrıldı. Hepsinin gözünün önünde ve karşıya geçtiler. Ve burada aldıkları bu övgüyle söylenen ezginin sözleri. Bakın Rabbi nasıl tarif ediyor. Ama benim size okuyacağım bölümde de Mısır'dan Çıkış kitabında 11 ve 13. ayetlerde de şundan bahsediyor. Bakın okuyorum. Var mı senin gibi ilahlar arasında ya Rab? Senin gibi kutsallıkta görkemli, heybetiyle övgüye değer, harikalar yaratan var mı? Sağ elini uzattın, yer yuttu onları. Öncülük edeceksin sevginle, kurtardığın halkla. Kutsal konutunun yolunu göstereceksin gücünle onları.
Bakın görüldüğü gibi bu ayetlerde Rab övülüyor. Fakat bizler her zaman söylediğimiz gibi kusursuz planda bu ayetlerin İsa Mesih'i işaret eden ayetler olmasını inceliyoruz. Biraz önce 1 ve 3. ayetlerde de Yeni Antlaşma'da İsa Mesih hakkında söylenen birçok sözlerin burada İsrail ulusu tarafından ezgiler halinde söylendiğini görüyoruz. Ve Mısır'dan Çıkış 15, 11'e 13 de böyle. Var mı senin gibi ilahlar arasında ya Rab dediklerinde sadece İsrail ulusunu Kızıldeniz'den geçiren Rabbin görkemine övgüdür. Ama onun ne olduğu, onun nitelikleri, onların kafalarında Rab hakkında hangi düşünceler var? Bunlar tam belirgin değil. Çünkü Rab Musa ve Harun'la konuşuyor. İsrail ulusuna ise sadece görkemini gösteriyor ve onlara heybetini gösteriyor, görümlerle gösteriyor. Ve bu şekilde de Rab kendisini övgüye değer olduğunu İsrail ulusunun tarafından ezgilerde bahsedildiğini hep beraber okuyoruz. Aslında size Yeni Antlaşma'dan Yuhanna'dan bir bölüm okumak, Yeni Antlaşma'da Yuhanna'nın görümlerinden Vahiy'de 4, 8, 11'i okumak istiyorum. Burası çünkü tam yeri. Daha önce de bu ayetlerden bahsettik ama burada göreceğimiz gibi aslında Vahiy bölümünde Yuhanna'nın İsa Mesih'i nasıl övdüğünü göreceğiz. Ve Yuhanna kitabında da incelediğimizde de gördüğümüz gibi Yuhanna kitabında İsa Mesih'in tanrılığından daha çok bahsetmektedir. Ve ayeti okuyorum size. Dört yaratığın her birinin altışar kanadı vardı. Yaratıkların her yanı kanatlarının alt tarafı bile gözlerle kaplıydı. Gece gündüz durup dinlenmeden şöyle diyorlar. Kutsal, kutsal, kutsaldır. Her şeye gücü yeten Rab Tanrı, var olmuş, var olan ve gelecek olan, yaratıklar tahta oturanı, sonsuzluklar boyunca yaşayanı yüceltip ona saygı ve şükran sundukça 24 ihtiyar tahta oturanın sonsuzluklar boyunca yaşayanın önünde yere kapanarak ona tapınıyorlar. Taçlarını tahtın üzerine koyarak şöyle diyorlar. Rabbimiz ve Tanrımız, yüceliği, saygıyı, gücü almaya layıksın. Çünkü her şeyi sen yarattın. Hepsi senin isteğinle yaratılıp var oldu. Bakın biraz önce eski antlaşmada ezgiyi okuduk. İsrail ulusunun Kızıldeniz'den kurtarıldıktan sonra Musa ile hep beraber söyledikleri ezgiyi. Burada okuduğum, çünkü her şeyi sen yarattın, hepsi senin isteğinle yaratılıp var oldu. Kutsal, kutsal, kutsaldır. Yaratıklar tahta oturanı, sonsuzluklar boyunca yaşayanı yüceltip ona saygı ve şükran sundukça. Bakın bu ayetler biraz önce söylediğim ayetlerde ne kadar birleşiyor. Aslında İsrail ulusu sadece gördüğü bir deneyimi karşılığında ezgiyi sunuyor. Ama burada Yuhanna'nın görümlerinde, Vahiy kitabında melekler sonsuzlara kadar Tanrı'ya övgüler veriyorlar. Sadece gördükleri deneyimler değil, görmeseler bile orada Rab'be övgüler sunuyorlar. Ve Titus 2. bölümde 14. ayeti de okumak istiyorum. Mesih bizi her suçtan kurtarmak, arıtıp kendisine ait iyilik etmekte gayretli bir halk yapmak üzere kendini bizim için feda etti. Bakın bu ayette şöyle demiyor. İyilik etmekte gayretli İsrail halkı yapmak üzere demiyor. Gayretli bir halk yapmak üzere. Artık burada Mesih bizi her suçtan kurtardığında herhangi bir kişiliğimizle ilgili, bir karakterimizle ilgili bir şey için değil. Her bir halk yapmak üzere herkes için. Herkes için kendisini bizim için feda etti diyor. Yaratılıştan önceden beri var olan Baba Oğul Kutsal Ruh, kusursuz planın sonunda İsa Mesih'i bize açıklamıştır. Bakın burada baştan beri izlediğimiz programlarda, işlediğimiz programlarda hep şunu görüyoruz. Bütün ayetler İsa Mesih'e geliyor. Ve Musa'nın İsrail halkıyla beraber Tanrı'yı yücelttiği ezgilerdeki bu övgü sözlerinin her biri İsa Mesih içindir. Ve kusursuz planın tamamlandığı için İsa Mesih bu övgüyü alıyor. Ve son antlaşma ayetlerini de yeni antlaşma ayetlerini de okuyarak aslında bu programı da sonlandırmış oldum. Değerli SAT-7 Türk izleyicileri, Kusursuz Plan programının sonuna geldik. Rab hepinizi bereketlesin.